Ondan sonra zam geldiydi kapattıydık falan yapmayın bak. Sonra bana kızıyorlar. Bana ben ne suçum varsa hocam kapattılar diyor. Bana mail atıyor adam. Alsaydı abi diyorum o gün bana ne şey yapıyorsun? En geçerli işi yapıyorsun. Hele de bu dönemde. Chatbot ne abi? Chatbot. Attım kafadan. Chatbot ne yani? <laughs> Chatbot. Amerika tarafından yüzde kaç vergi oranı geldi? Bu da çok güncel bir konuydu. %5, %10.
Ben her ay geliyorum e-ticaret sohbetlerine. Çok keyif alıyorum. Bu yüzden geliyorum zaten. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.